Habere geçmeden önce küçük bir hatırlatma: eğer videomuzu beğenirseniz beğenmeyi, bizlere destek amaçlı abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Teşekkürler. Onlarca şehirde hastanelere en az ilkokul mezunu olmak şartı ile personel ve işçi alımları yapılmakta. Kadrolara yapılacak olan personel alımları ve başvuru bilgileri, alım yapılan şehirler ile başvuru adımları aşağıda belirtilmektedir. İŞKUR üzerinden yayınlanan duyurularda en az ilkokul mezunu olmak şartı ile hastanelere personel alımı yapılacağı açıklandı. ATT, anestezi teknikeri, ambulans şoförü, hemşire, sekreter, hasta danışmanı, yaşlı bakımı elemanı, temizlik personeli, klinik destek elemanı, hasta kayıt kabul görevlisi kadrolarına yapılan personel alımlarında başvuru bilgileri aşağıda bulunmakta. İlanlara başvuru yapacak adayların aşağıdaki adımları izleyerek başvurusunu internet üzerinden, İŞKUR resmi internet adresinden yapması gerekmektedir. Ambulans şoförü, ATT, sekreter, temizlik personeli ve işçi personel alımı. Hastanelere başvurular başladı. İlanlara başvuru yapacak adayların aşağıdaki adımları izleyerek başvurusunu internet üzerinden, İŞKUR resmi internet adresinden yapması gerekmektedir. Aşağıdaki linki kopyalayın. Link açıklamalardadır. https://esub.iskur.gov.tr/. Yukarıdaki linkte açılan sayfada iş arayan kısmından giriş yapın. Giriş yaptıktan sonra açılan sayfada iş ilanları yazan yere tıklayın. Son olarak iş arama sayfasında meslek yazan kısma başvuru yapmak istediğiniz kadronun adını yazın ve başvurunuzu yapın. İŞKUR iş ilanlarına nasıl bakılır? Çeşitli branşlarda görevlendirilmek üzere her sektöre uygun olarak İŞKUR sisteminde iş ilanı yayınlanır. İŞKUR'un resmi web sitesinde düzenli aralıklarla yayınlanan ilanları, sistemde aktif kaydı bulunan her vatandaş görüntüleyebilir. Aşağıda verilen bağlantıya tıklayarak İŞKUR'un iş ilan sayfasına ulaşabilirsiniz. Açılan ekranda iş ilanlarına bakabilmek için ilk adımda iş arayan ya da işveren olma durumunun belirtilmesi gerekir. Sonrasında aranılan özel bir pozisyon, nitelik, meslek, beceri veya firma adı varsa o yazılmalıdır. Eğer genel geçer bütün ilanları görüntülemek istiyorsanız, bu kısmı boş bırakabilirsiniz. Sonrasında aynı sayfa üzerindeki çalışma yeri, ülke, il, ilçe, ilan numara, ilan tarihi, meslek, öğrenim durumu, iş yeri türü, engel durumu, vardiya seçenekleri, iş yeri ünvanı gibi bilgiler girilerek ara sekmesine basmalısınız. Herhangi özel aradığınız bir ilan, iş yeri yoksa, ilan numara, ilan tarihi ve iş yeri ünvanı sekmelerini boş bırakabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.